First game announcement is an absolute honor to share with you. It comes from a Game of the Year winning studio whose immersive storytelling has thrilled players with every twist and turn. So without further ado, here's a look at the unexpected.
Ne lan bu? Ne oğlum bu? Aa, açıklanmamış Nvidia GeForce RTX GPU'da çektik diyor.
Dearest daughter, I've watched ye grow from a devilishly curious child into a remarkable young lass with much grace, wisdom, and kindness.
5090. 5000'li sistemde capture almışlar ha. Helal. Bayan yıkama oyunu.
'Tain't the easy times what shape us, nay.
Aa, ciddi ciddi Witcher 4 geldi lan.
'Tis how we rise to face the hard times what does that for us.
Oğlum çok erken be oğlum lan. Dur yani hani anladın mı? Millete erkenden hype yaptırıyorsunuz.
Even the resolve, even the spirit to overcome adversities aplenty.
Sonra oyun patlak çıkıyor reis bak. Neyse. Elbet Witcher 4'ü kucağımıza alırız yani o başka.
Darling, sweeten,
Ama erken hype sizi de üzer bizi de üzer bak.
today's the day
Cyberpunk'ta yaptınız bu hatayı.
ye fill out your destiny.
Bekle. Sabret. Sabret. Yok. Pek. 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 Bir dakika lan. Witcher 1'in remake'i mi bu? Remake yapıyorlardı. Remake mi bu? Ha, remake'se başka. Witcher 4'ü bir süre konuşmayıp remake patlatsınlar bize. Sanki bu kızı cadı mı yiyecekti oğlum Witcher 1'de öyle bir şey mi vardı?
Forgive me. 'Twere my only choice.
I shall be the bringer of salvation.
A witcher? Witcher! Whose coin did ye take?
A Witcher!
Nay, nay, you can't. 'Tis tradition. Chosen she is by the gods.
Aa, Ciri lan bu.
No!
Remake falan değil o zaman.
You chose her.
Nasıl? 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 O zaman bayağı Witcher 4'ü izliyoruz şu an. Hype'landım, hayvan gibi hype'landım. Ama keşke bekleselerdi biraz. Şöyle çıkışına 1-2 sene kala yapsalardı. Yine bir Cyberpunk daha yaşamayalım.
Back to the village. Go, now.
Nay! I must save them!
Ney?
Save the village!
Save yourself.
Öldür lan.
Run. To shelter. To your father. Run!
Oğlum yüzü biraz şeye benzememiş mi? Geralt'ın karısının ismi neydi? Hafif etlenmiş yüzü ona benzemiş. Oğlum Enis uyumuyordur inşallah. Dur. Yazıyorum. <laughs> Enis'e yazdım. Dayı uyan Witcher 4 yazdım. <laughs> Uyumuyordur inşallah şu an. Aa, suyla dövecek. Neydi bu yaratığın ismi? Ebircik miydi neydi? Dizinin başında da bunu dövüyorlardı. CD Projekt Red yine sinematik fragmanda çok başarılı ya. Hep çok iyiydiler bu konuda, yine çok iyiler. Ama çok erken hype'lıyorlar ya. Sene ne diyecekler acaba?
It's tradition. Oh, no, no.
Kızı niye öldürdünüz lan? Bayanı niye öldürdünüz oğlum?
It's all we wanted. For her to go to the woods. To go to the gods.
Gods? There are no gods here.
Aha.
There are only monsters.
Şirk koşuyor. 4060 açar tabii ki.
Time for a new saga. See you on the path.
Heh. Sene vermediler yine. Bak. Heh.
There you have it, the very first trailer for The Witcher 4 from CD Projekt Red. And yes, as you saw, obviously Ciri will play the protagonist in that title, and we're very excited to hear more about it.